Peki şu sonuçları şöyle değerlendirirsek bir de hani MHP açısından baktık. Bir taraftan da şimdi CHP Mart'tan beri çok zor bir süreç yaşıyor. Belediyeleri açısından, Cumhurbaşkanı adayları açısından. Normalde CHP'nin oylarının daha yüksek olması gerekmez mi? Daha mağdur bir durumda yaşayaraktan. CHP'de ne oluyor sizce Mart'tan beri?
Şimdi CHP'de <clears throat> onu sık sık izah ediyorum.
Hı hı.
CHP'deki karışıklık nedeniyle oyları artmıyor değil. İşte zaten 35, 36'yı da gördü, 37'yi de gördü. Bir ara 33'e düştü ama gene 34, 35. Şimdi bu ay yine baktım 35. Şimdi dolayısıyla 35 oyların artmaması göstergesi değil. Haddi zatında CHP için ciddi 10 puanlık bir artış görüntüsü. Çünkü 10-12 sene boyunca Kemal Kılıçdaroğlu döneminde 24 ile 25 civarında aşağı yukarı demir attı. Yani 27'nin yüzünü görmedi.
Tabii, doğru.
Bunu dediğim zaman diyorlar ki efendim Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı oldu. 48 aldı. Yani iki kişinin gireceği bir seçimde yani o Cumhurbaşkanının karşısına kimi koysanız herhalde bir 45 ile 47-48 civarında oy alırdı yani.
Tabii.
Hatta ekonomide o sorunlar başlamamış olsaydı <clears throat> fark daha açık olurdu. 55'e 45 falan. Yani o seçim ölçü olmadığı için bütün muhalif partilerde Tayyip Bey'in rakibine oy verdikleri için o seçim ölçü değil. Ondan önceki 10 seçime baktığınızda çok ciddi aşağı yukarı dünya rekoru bir mağlubiyetler silsilesi var.
Tabii.
Dolayısıyla CHP'nin durumunda bir artmıyor mu, düşüyor mu falan. Bence yerel seçimden beri enteresan bir şekilde göreceli olarak kendi son 30-40 yılı ölçü alarak söylüyorum, yüksek bir oranda seyrediyor. Hatta bu Özgür Özel'in, Sayın Özel'in çok sık kullandığı işte 47 yıldır ilk defa birinci parti.
Hımm.
Onu bir analizimde ben yapmıştım. Muhtemelen başka birileri de görmüş olabilir o analizi.
Hımm.
1977 seçimlerinden beri ilk defa ben Türkiye'de CHP'nin herhangi bir seçim, yani yereli, geneli, bilmem nesi <coughs> ilk defa <coughs> pardon, birinci parti olduğunu görüyorum.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla CHP 35 yüksek bir oran CHP için. Çünkü diğer siyasi görüşler dağılıyor.
Hımm.
Mesela Demliler kendi partisine veriyor zaten.
Tabii.
Biraz daha seküler milliyetçiler Zafer Partisi'ne veriyor. Genç ağırlıklı. İYİ Parti'ye daha mutedil muhafazakar ama milliyetçi insanlar oy veriyor. Yani CHP başka alabileceği oyları almakta da zorlanıyor bu diğer partilerin yükselişi nedeniyle ya da güçlerini korumaları nedeniyle. Dolayısıyla 35 CHP için enteresan bir rakam. Son 20, 25, 30 yıldır görmediği bir rakam.
Peki bu mitinglerin sizce etkisi oluyor mu CHP'ye?
AK Parti
Yani artık biraz daha hani Ben kendi fikrimi söylüyorum şu an. Bana biraz sıradanlaştığı, hatta çok böyle giriş gelişme, hani kapanış, İstiklal Marşı, neredeyse akışının bile belli olduğu çok sıradan şeylere dönüştüğü yanları da var. Etkisi var mı hâlen?
Şimdi orada muhtemelen bir iletişim stratejisi uygulanıyor. Ne için?
Hı hı.
Şöyle ki, şimdi Özgür Özel hemen hemen her konuşmada benzer bir konuşma yapıyor. Yani belediyeleriyle ilgili mağdur edildiği, üzerine gidildiği CHP'nin ve İmamoğlu konusunda da yine mağdur edildiğini anlatıyor.
Evet.
Mitingleri insanlar genelde çok seyretmezler seçim harici zamanlarda. Yani CHP seçmeni bile kolay kolay böyle hepsi meraklı şekilde seyretmez. Muhtemelen bunda iki taktik bir arada uygulanıyor. Birisi o siz 50-60 tane miting yapınca bir ya da iki tane bir şekilde bir gün bir seçmen izliyor.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Orada konuştuklarını hep aynı şeyi anlatmasının sebebi de bence o, anladığım kadar. Yani bir strateji uygulanıyor orada. O stratejide seçmenlerin büyük çoğunluğunun zaman içinde, yani 20 mitingi seyretmeyen birisi ekranda ne bileyim 21. mitingi seyrettiğinde dinlemiş oluyor. Ya da 30 mitingi dinlemeyen biri 32. mitingde, 31. mitingde onu dinliyor falan. Şimdi bir sözünü çok geniş kitleye ulaştırmak için tekrar ediyor.
Hı hı. Tabii tekrar önemli o anlamda.
İkincisi de şu anda AK Parti'nin, MHP'nin yani iktidar tarafının onun biraz daha geri durup bu Ekrem İmamoğlu olayına bu denli sahiplenmemesini beklediklerini bildiği için sonuna kadar direneceğiz modunu sürdürüyor. Dolayısıyla bunlar bir araya geldiği zaman, yani ben de mesela 20. 30. mitingde niye bu kadar miting? Ama sonra anladım ki iki ya da üç ayrı sebepten ötürü bir iletişim stratejisi uygulanıyor.
Hımm. Aslında doğru. Kendimiz açısından düşünürsek, yani, hep aynı ama halka yayma ve geniş kitleye aynı şeyi tekrar edip uygulama veya anlatma, ezberletme açısından doğru bir strateji. O anlamda söylediğinize katılıyorum. Peki hocam, benim burada en çok şaşırdığım Anahtar Partisi. Hiçbir yerde rastlamıyoruz, <chuckles> hiç propagandası da yok gibi. Bu nereden geliyor bu %2,1?
Şimdi bir kere lideri tarzı, üslubu ve konuşmaları nedeniyle ilgi gören bir insan.
Hımm.
Yani şey birisi değil, sıradan bir konuşmacı değil. İlginç konuları ilginç ele alan bir insan. Bir sebebi bu. Bir diğer sebebi, şimdi Türkiye'de çok farklı tarzlarda, yani koridorlarda milliyetçi seçmenler %30'a yakın toplamı.
Tabii.
Yani mesela işte MHP'nin ne bileyim geçen seçimde 10 aldı. İYİ Parti bilmem %10'a yakın bir oy aldı. Efendim Zafer Partisi bir oy aldı. Yani bırakın anketleri, son 1-2 seçimin sonucuna baktığınız zaman bile zaten oya yansımış bir 25-26 puanlık, hatta 27 puanlık MHP oy, milliyetçi oy var ama Milliyetçi olduğu halde yine de hadi CHP'ye vereyim ya da hadi AK Parti'ye vereyim diyen en az bir 5-6 puan daha da var. Bunu şunun için anlattım. 30 puana yakın temel görüşü, yani ön görüşü, ilk görüşü milliyetçilik olan, ardından işte demokrattır, ardından ikinci sırada sayar, üçüncü sırada sayar. O birinci ölçüsü <clears throat> milliyetçilik olan seçmenlerin gerek muhafazakarlık konusunda, gerek Atatürkçülük konusunda grupları var. Mesela Atatürkçü milliyetçiler var. Mesela ırkçı milliyetçi var.
Hımm.
Mesela İslamcı milliyetçi var.
Milliyetçi var.
Mesela muhafazakar milliyetçi var. Mesela hafif muhafazakar, yani mutedil muhafazakar milliyetçi var. Şimdi milliyetçiler tabii çeşit çeşit.
Seküler milliyetçi var. Doğru.
Görüşler de öyle, yani sol da öyle. Sosyal demokratı var, komünisti var, sosyalisti var, marjinali var. Muhafazakarlar da öyle. Çok dindarı var, mutedili var, daha itidallisi var vesaire vesaire. Şimdi Anahtar Parti bu anlamda da bir kendine alan bulabiliyor. Şimdilik 2-2,5 gözüküyor, bilmiyorum artar mı?
Hımm.
Ama böyle kurulur kurulmaz 2,5'larla başlamak da bana ilginç geldi açıkçası. Yani
Bana da o yüzden sordum. Yani oradaki demek ki belki de MHP'den mi bir tonu yakalıyor lar, hani MHP'nin kendi paradigması açısından.
öyle.
Aslında MHP şu anda kendi paradigmasını yıkıyor ya bir manada.
Valla yani şuraya baktığımda bile en ciddi puan kaybı aşamasında bile Milliyetçi Partiler için söylüyorum. Bakın 4.2 pardon dağılmış haline bakalım. Şimdi 6 İYİ Parti desek, 4.5'da MHP desek 10.5. 4.3 Zafer Partisi etti 15'e yakın. 2.1 İYİ Anahtar Parti etti 17. Daha yani başka partilere gitmiş olan seçmenler hariç direkt tercihini yapan seçmen nezdinde bile 17'yi buluyor milliyetçi oyların toplamı.
Evet.
Ve hiçbir siyasi parti, siyasi görüş Türkiye'de bu kadar çok partisi olmasına rağmen hepsinin de ilk 8'e girdiği ikinci bir siyasi görüş bulamazsınız.
Hakikaten doğru.
Mesela muhafazakarlar, bakın tabloya, AK Parti'de bir kısım muhafazakar var. Yeniden Refah Partisi'nde bir muhafazakar var.
Hı hı.
Birisi, şimdi iki parti devrede. Birisi 35 ile 33 ile 34 diyelim, 33.8. Diğeri 2,5'la. Şimdi bir benzer siyasi görüş iki partiyle dereceye giriyor. İlk 8'e giriyor. Efendim sol diyelim ya da Atatürkçülük diyelim bir partiyle giriyor. Gerçi birinci durumda ama milliyetçiler dörde bölünmüş durumdalar. 4 artı 4 ayrı partiyle. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Dolayısıyla Anahtar Parti milliyetçi görüşün çok farklı koridorlara dağılmış bu seçmen kitlesinden de pay alabiliyor.
Şimdi tabii AK Parti'yi de konuşacağız ama ben şunu da konuşmak istiyorum. Mesela sizin sorduğunuz sorular var. Son haftalarda parasal durumunda bir iyileşme mi yaşadınız yoksa bir gerileme mi yaşadınız diye. Herhangi bir değişiklik yok. Gerileme yaşadım, iyileşme yaşadım diyenler az nispeten. Yani ekonomide de bir böyle bir hani işte anlatıyorlar şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye ama bir düzelme de yok.
Şimdilik yok, evet. Zaten bu sonuç ekonominin doğal sonucu.
Yani
Şimdi bakın burada gerileme yaşadım diyen 58, 60'a yakın ama
yüksek yani.
herhangi bir değişiklik olmadı diyen de 30. Şimdi yani 30'u da orantısal bile dağıtsanız hiç iyi gözükmüyor vaziyet. Hatta değişiklik olmadı diyenlerin de ciddi bir kısmı zaten kötüydü vaziyet. Kötü gidişat değişmedi anlamında. Biraz itidalli cevap vermiş oluyorlar sadece ama söyledikleri bu kapıya çıkıyor. İyileşme yaşadım diyen ise sadece %10, 9.8. Dolayısıyla ekonomi iyi değil malum. Yani bu şikayeti iktidara oy veren, muhalefete oy veren herkesten duyuyoruz. Zaten kim ne derse desin, yani şu iyi olur, bu kötü olur, şu parti şöyle gidiyor. Şu anda yönetimdeki AK Parti'nin hem Cumhurbaşkanlığı anlamında hem parlamento anlamında söylüyorum, bir numaralı ele alması gereken konu bence bu. Yani ekonomi.
Ama seçmen 2023'teki tercihini mesela ekonomiye göre yapmadı. O zaman o propagandanın etkisi mi oldu yani?
Şöyle, 2023'teki tercihte Tayyip Bey'in karşısına Kemal Kılıçdaroğlu çıkarıldı.
Ha, tabii bir de o faktör var.
Evet, şimdi Kemal Kılıçdaroğlu çok farklı nedenlerden bir şey. Bir kere liderliği tutmamış bir kişiydi. Kendisi bunu 11 seçim boyunca kabul etmedi. Ama yani bir insan böyle 10 kez rakibinden iki misli fark yiyince ha ben demek ki benim mayam tutmadı der diye düşünür. <coughs> Kendisi bunu düşünmedi. 2023 seçiminde de Kemal Bey'in bu ısrarını destekleyen, adaylığı doğrudur diyen de birçok da kişi vardı. Bazen böyle tutulmalar oluyor ülkede. Şimdi dolayısıyla yani Tayyip Bey'in karşısında Kemal Bey olduğu zaman bir bu faktör mühimdi. İki, ekonomi evet bozulmuştu. Kötü gitmeye başlamıştı ama üstüne son 2 yıl eklenmemişti. Şu son yaşadığımız 2 yıl, 2023 yılına kadar olan ekonomideki sıkıntıların, kötü gidişin üzerinden aşağı yukarı silindir gibi geçen bir 2 yıl oldu.
Doğru.
Yani enflasyon 2023'te daha bir ani patladı, şu oldu 2024'e giden süreçte özellikle.
İyi de hani biraz son 3-5 aydır durulma var gibi gözüküyor ama yani pardon, şu anda hala emekli 16 bin lira alıyor. Yani Türkiye'de 60-70 bin liranın altında ay çıkartmanın çok zor olduğu bir ülkede emekli 16 bin lira alırken 2 yıl önce de böyle sıkıntısı vardı emeklinin ama çözüm bekledi. Çözüm gelmiyor. 2 sene oldu. Dolayısıyla o 2023 seçimiyle bugünün atmosferi çok farklı şu an.
Doğru, daha ekonominin yorduğu ki burada zaten gelecek 6 ay içinde ekonomide iyiye gider mi diye soruyorsunuz, kötüye mi gider diye. Mesela beklenti de umutsuz, %60.4 kötüye gider diyor.
Evet. Tabii yani bu doğal sonuç. İyiye gider diyenler de siyasi sebeplerle umut ediyorlar. Umut etmek istiyorlar. Yani mesela koyu bir AK Partili veya koyu bir MHP'li yani iyiye gitmesini temenni ediyor ya da öyle düşünmek istiyor bazıları.
Ha.
Gerçekten öyle düşünenler de var. Yani bizimkiler bu işi düzeltir falan diye düşünenler de var. Ama 3-4 yılı bulan bu düzeldi düzelecek, düzeldi düzelecek. Şimdi ekonomideki kötü gidişatlar birkaç yıl sonra biraz durgunluk gösterdiğinde işler değişebilir. Fakat ekonominin gidişatı böyle 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl sürdü mü kötü gidiş, o bedeli ağır oluyor, daha kötü oluyor.
Peki ben şunu merak ediyorum. Şimdi, ben söyleyince bana kızıyorlar ama deprem bölgesine ben gittim birkaç şehire. Evleri, yani yeni yaptıkları evleri gerçekten çok güzel yapmışlar. Belli bir, hatta keşke İstanbul'a da öyle ev yapsalar da daha böyle düzgün bir bütüncül olsa, biri tekir biri bekir gibi olmasa anlamında. Mesela Uydukent gibi işte kayanın üzerine böyle evler kurmuşlar. Orada ki mesela vatandaşla da konuşunca acayip memnunlar. Yani normal bir evinden, yani yıkılmış, tabii deprem yıkmış ama sadece barınma değil standardını da yükseltmiş orada. Şimdi bu deprem konutları meselesi bölgede bu AK Parti'nin oylarını yükseltecek bir şey mi sizce?
Olabilir. Bir miktar elbette yükseltir. Yani siz düşünsenize, o eve girdiniz, oturuyorsunuz. <clears throat> Ekonomide ne kadar sıkıntı çekiyor olursanız olun, yani o evde oturan bir adam, ha bu kaç oranında tesir eder Türkiye geneline onu bilemem şu aşamada. Ama mutlaka tesiri olur.
Hı hı.
Puanını bilemem.
Hımm.
Ölçmem lazım. Yani ya rakamsal ölçmem lazım ya oransal araştırmayla ölçmem lazım. Ama o olumlu tesir eder.
Hımm. Peki şunu da merak ediyorum. Mesela 500.000 sosyal konut diye bir şeyle çıktılar ya, projeyle çıktılar. İşte özellikle çoğunluk İstanbul'da, işte bütün Türkiye'de 500.000 sosyal konut olacak. Hani vatandaş işte ucuz konut alabilsin TOKİ'den diye. Mesela ilk gün, ikinci gün, üçüncü gün böyle acayip rekor başvuru oldu. Mesela bunlar oy oranlarını yükseltecek hamleler olabilir mi AK Parti'nin?
Yani işte genelde tabii ki olumlu sonuçları olur. Yani binaların teslim edilmesi, oraya insanların yerleşmesi falan olur. Ama artık geleceğe yönelik, vaatlere yönelik şeyler çok etkili olmaz. Genelde bütün siyasi partiler için. İnsanlar sonuç görmek ister. Siz ilk soruda bana dediniz ki deprem bölgesinde yapılan evler dediniz. Teslim edilmeye başlanan evler dediniz.
Tabii, tabii, evet.
Göz önünde sonuçtur ve o tesir eder. Ama siz dönüp de ben şurada da şunu yapacağım. Evet, bir beklenti yaratır ama direkt oya yansımaz.
Peki diyelim ki seçime kadar teslim etti. Mesela hani şöyle bir algı vardı ya, bunu merakım şundan dolayı soruyorum. Şimdi sonuçta 2027 ya da 28'de bir seçim olacak. Kimle kim, yani sonuçta öyle gözüküyor ki adeta Erdoğan sanki yine aday gibi gözüküyor. Bilmiyorum bugünden. Karşısında kim olacak bilmiyorum ama böyle hani bir yanıyla konutla bir şey toparlamaya çalışıyorlar. Bir yanıyla işte hani ya AK Parti hiçbir şey çözmüyor kardeşim bak ya da bu hükümet hiçbir şey çözmüyor algısından neredeyse hani böyle en ufak bir şeye böyle işte bir aile zehirlendi, işte hemen işte ne bileyim midyecisi gözaltına alınmayan kimse kalmadı falan, böyle bir müdahil olma hali var bir yanıyla. 2027-2028'e kadar toparlanabilir mi yoksa davalara mı bağlı? Bir şey görebiliyor musunuz orada?
Genel oyları itibariyle diyorsunuz değil mi AK Parti?
Hı hı.
Şimdi bir kere AK Parti'nin oylarına olumlu yansıyacak şeyler belli. Bir, ekonomi dedik.
Tabii.
Bunun alt açılımları var. Yani deprem konutundan girin, emekli maaşından çıkın ya da asgari ücretten çıkın.
Tabii.
Ne bileyim enflasyondan. Genel bir ekonomi burada bir numaralı önemli. İki, CHP'nin son 5-6 aydır çok ciddi bir başarıyla kullandığı mağduriyet algısını daha fazla sebebiyet vermemesi lazım. Yani düşünülen şeylerin bu ikinci söylediğim konuda ben mesela bu denli olayların gelişmesi CHP'nin şansı olarak görüyorum.
Hımm.
Yani hakikaten evet, Özgür Özel şanslı bir lider. Bu konuda şanslı. Böyle bir imkan birçok kişiye denk gelmez. Yani insanlar işte CHP bölünüyor mu, parti bölünüyor mu? Ya ben seçmen bazında bakıyorum. Ne bölünmesi ne parçalanması. Herkes mesela o bazı arkadaşlarımız ya işte Gürsel Tekin şunu dedi, Kemal Kılıçdaroğlu bunu dedi, CHP karışıyor falan. Onlar seçmen nezdinde %1'in 2'nin falan <laughs> beğendiği girişimler. CHP seçmenlerinin %98'i iyice kitleniyorlar CHP. Daha fazla konsolide oluyorlar. Hatta CHP'ye oy vereyim mi vermeyeyim mi tereddüt yaşayanlar bile diyor ki ya bunlar hakikaten çok mağdur oldular. Üstlerine çok gidildi.
Hımm.
Bu yani CHP'ye zarar verecek bir konu bile. Ha, bu saatte nasıl böyle bir strateji hatası yapılıyor? 23 yıl sonra bilmiyorum.